Evet arkadaşlar, bugün saat 19'da Şampiyonlar Ligi kura çekimi olacak. <clears throat> Biliyorsunuz ki Galatasaray Lig'de şampiyon olup direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitmişti. Galatasaray 4. ve son torbada, Galatasaray her torbadan 2 takım çekecek. 4 kere 2 8, 8 maç olduğu için her torbadan 2 takım çekecek. Birinci ve ikinci torbalar Galatasaray'ı zorlayabilir. Ama üçüncü ve dördüncü torbalarda zorlanmadan kazanması gerek temsilcimizin. Okan Buruk da A Spor'da konuşma yaptı. Okan Buruk'a soruldu hangi takımları istersiniz diye. Okan Buruk Osimhen'in eski takımı diye Napoli, eski takımı kendisinin eski takımı diye Inter isterim dedi. Bir de geçen seneden Bayern Münih istedi. Eğlenceli maçlarımız olmuştu dedi. Bakalım Okan Buruk'un istediği takımlar Galatasaray'a gelecek mi? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz.